Kebap salonunun sahibi. Yerimiz nerede hocam?
Bağcılar'da, Yavuz Mahallesi'nde, caddesinde bizim bir yan yeri.
Evet, 24 saat mi açık?
24 saat açıktır.
Şimdi gitsek yiyebilir miyiz?
Her yere hizmet
Evet.
ediyoruz herkese.
Bir de ortağımız vardı, ismi neydi?
Ortam Cahit Kuru, selam ediyoruz oraya.
Cahit Kuru'ya da buradan selamlar, sevgiler diyelim.
Teşekkür ederim.
Devam edeceğiz yine. Sevgili amcam. Ünaldı, Merkez Ünaldı. Eski adı Yaku, şimdiki adı Ünaldı. Dernek Başkan, Yönetim Kurulu Başkanı.
Sevgili arkadaşlarım, değerli konuklar, ekran başında bizi izleyenler, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bitlis Merkez Ünaldı Köyü Derneği olarak şahsım, yönetim kurulu arkadaşlarım, başta başkan olmak üzere, derneğimize kayıtlı veya kayıtlı olmayan tüm köylülerimiz adına hepinize şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet. Teşekkür ediyorum amcam. Ayaklarına sağlık.
Ayrıca bize bu imkanı tanıyan Vatan TV'ye de ayrıca teşekkür ediyorum.
Sizden de teşekkürler. Evet.
Hasan kardeşimize de başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık.
Cenab-ı Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ediyorum.
Başka
Yanımda başkanım var. Yanımda başkanım var yine. Delikli Taşköy Dernek Başkanı.
Evet.
Evet, Tahsin Çatık Bey abim buradadır. Ondan da bir iki kelime alalım amcacığım. Ayaklarına sağlık.
Değerli misafirlerimiz, bu güzel gecede aramızda olduğunuzdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Ekran başında olan tüm Bitlis'te hemşehrilerime, tüm köy derneği üyelerine ve Türkiye'ye daima kardeşlik, barış diliyorum. Hepinize mutlu ve hayırlı akşamlar diliyorum. Geldiğiniz için ve bizi buraya davet ettiği için Balıkçı Hasan kardeşime de şükranlarımızı sunuyoruz. Bitlis Dernekler Federasyonu Başkanı olarak, başkanına dahi buradan faaliyette olsun olmasın bütün derneklerimize çalışmalarında başarılar diliyorum. Etkinlikler düzenlemelerini Bitlis'imizi tüm Türkiye'ye tanıtmalarını rica ediyorum. Bitlis'te olmanın ayrıcalığını hepinize yaşatmak bizim vazifemiz olsun. Teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Devam edeceğiz.
Evet. Hemen böyle bitmiyor. Tabii sanatçılarımız, değerli sanatçılarımız bekliyorlar. Türkü okuyacaklar ama değerli büyüklerine her zaman için sıra verirler. Hocam bir yaka mikrofonunuz var sizin. Bize Bitlis'i kısadan bir de bir şiirle tamamlarsanız gene devam edeceğiz çünkü.
Evliya Çelebi
Bitlis'in kültürü, Bitlis'in tarihi.
Bitlis tarihi için Makedonya Kralı Büyük İskender zamanından başlar. Aslında Bitlis ondan çok daha önce kurulmuş olmalı. Ve kurulduğuna dair de birçok yerlerde bilgiler elde ettim. Büyük İskender, ben bugün biraz hazırlıksızım.
Hocam anlatabildiğimiz kadarıyla,
Büyük İskender Hindistan seferine giderken Leys ismindeki komutanına burada öyle bir kale yapacaksın ki ben seferden döndüğümde bu kaleyi alamayacağım demiş ve sefere gitmiş. Niçin burada kale yaptırmak istediğini sorarsanız, Büyük İskender'in yüzünde yaralar varmış. Hatta öyle kocaman yaralar varmış ki alnında, bunu boynuz diye rivayet edenler de var. Büyük İskender Bitlis girişinde, Bitlis çayında yüzünü yıkayınca yaralarının sızılarının hafiflediğini görmüş. Biraz daha ilerlemiş, durmadan yüzünü yıkıyormuş sızıları geçsin diye. Bakmış çay iki kola ayrıldı. Hüsrev ve Rabat. Önce Rabat'a doğru gitmiş, bakmış sızıları fazlalaştı. Geri dönmüş, Hüsref'e doğru gitmiş ve demiş ki burada kale yapacaksın. Şu anda kale Hüsref deresinin üzerinde kurulmuş. Geri döndüğünde kaleyi alamamış. Savaşta çok büyük kayıplar vermiş iki tarafta. Büyük İskender sinirlenmiş. Yenileceğini anlayınca da gitmeye karar vermiş. Fakat Betleys, yani Leys önüne gelmiş, eğilmiş, anahtarları vermiş. Buyurun efendim, emrinizi yerine getirdim demiş. Büyük İskender mutlu olmuş ve burası senin şehrin, burası bundan sonra Betleys demiş ve yoluna devam etmiş. Ancak Asur devrinde Bit veyahut da Bet, Sami lehçesinde Bet ve Bit ev demektir. Yurt demektir. Onun için de buradan da gelmiş olabilir ismi diye gene rivayetler var. Daha doğrusu belgeler var. Bitlis birçok uygarlığın beşiğidir. Bunlardan Suriye'nin Bitlis'i fethettiğini birçoğumuz biliyoruz. Eyyubiler, Moğollar, Karakoyunlular, Akkoyunlular, Safaviler Bitlis'i birkaç kere işgal etmişler ve Bitlis beylikleri de bunların emirlerine girmiş. En son tarihimize yakın olan Selçuklular, bildiğimiz gibi tarihimize yakın olmasa da Selçukluların istilasına da uğramış ve Selçuklular Ahlat'ta çok büyük bir kültür bırakmışlar miras olarak bize. Ahlat mezarlıklarını görenleriniz varsa oranın bir açık hava müzesi olduğunu bütün dünyaya ilan etmemiz gerekir.
Ben gördüm hocam. Evet. Ya hocam Ahlat deyince orada bir de şehir altında herhalde sonradan keşfedildi mi? Yeni şehir mi diyorlar? Yeni ne diyorlar oraya? Toprak altında yeniden keşfedilmiş şehir.
O zaten birçok Türkiye'nin birçok illerinde de var.
Evet.
Savaşlarda eskiden kaçmak için, düşmanlardan korunmak için şehir altı siteler yapılırmış. Bunlardan bir tanesi de herhalde.
Herhalde hocam ben şöyle bir şey ben algıladım.
Ben gezmediğim için
Ben klip çekmeye gittim Bitlis'te 5 minareye. Oranın kümbetleri görüyorsunuz. Bunlar oralardan alınmadır. Evet. Yani şehir altında depremler olmuş, büyük depremler olmuş. Artık zaman kaç binlik yıllardan sonra tozlardan şeylerden gömülmüş şehir.
belki de altında gömülmüştür. Tabii o da olur.
Evet. Hocam etkinliğimiz devam edecek gene.
Siteler de olur. Şimdi bir de Bitlis'i
Bizim için neler söylüyorsunuz? Bizim balıkçı şov.
konuşacağım. Bir de Bitlis'i, Bitlis derken aklımıza Süphan ve Nemrut Dağı da gelir coğrafya olarak. Coğrafyasına fazla değinmek istemiyorum.
Evet, evet hocam. Hı hı.
Nemrut Dağı dünya harikalarının arasında yer almalı. Krater Gölü'nü biliyoruz. Şu anda oraya bir kayak tesisatı da kuruldu. Lütfen Türkiye'deki bütün gençlerimiz, kayağa meraklı kişilerin zaman zaman Bitlis'te kışlarını, tatillerini geçirmelerini diliyorum.
Aynen öyle.
Balıkçı Hasan'ın şovu için beni çağırdığın için teşekkür ederim. Şovu için beğeni topladığını, hepimiz tarafından beğenildiğini sizler de duydunuz, gördünüz. Centilmen bir gencimiz.
Teşekkür ediyorum hocam. Ayaklarınıza sağlık. Devam edeceğiz.
Yemekler hakkında bir soru sormuştum.
Yemeklerin hakkında
Bir de Bitlis'in mi Siirt'in mi diye hala bir tartışma var. Ben bu konu üzerinde çok derin bir araştırma yaptım.
hocam onu sonra şey yapalım çünkü değerli sanatçı dostlarım konsantrasyonu dağılmasın. Hocam hiç etkinliğimiz bütün hızıyla devam edecek. Fakat